Merhabalar sevgili Kova burcu arkadaşlarım, hoş geldiniz. Steph's Tarotland'desiniz. Evet, Haziran 2025 Tarot aylık yorumunuz devam ediyor. Ve Güneş burcu, Ay burcu, yükselen burcu Kova olanlar bu videoyu izleyebilir. Ayrıca yükselen ve ay burçlarınızla ilgili videolara da bakarsanız daha çok yorum almış olacaksınız sevgili Kova burcu arkadaşlarım. Evet, kanalımıza yeni gelenler varsa, aynı zamanda unutanlar varsa bu arkadaşlarım lütfen alma verme dengesine dikkat ederek abone olup tüm bildirim zillerini açsınlar. Beğeni butonuna tıklasınlar. Ricam budur. Kanala destektir bunlar ve ücretli değildir. 3 kere tık yapacaksınız. Ne yapacaksınız? Abone ol. Sonra yanındaki zil butonuna tıklayıp en üstteki tümünü işaretleyeceksiniz. Bir de beğeni butonuna tıklayacaksınız. Kanala destek için sevgili arkadaşlarım. Evet, gönlü zengin arkadaşlarım, videoların altına teşekkürler bağış butonu var. Oradan kanalımıza bağış mahiyetinde isterlerse destek olabilirler. Şimdiden çok teşekkürler. Evet, sevgili kovalar için başlıyoruz. Haziran 2025. Kova burcu için. Haziran 2025 Kova burcu için. Kova burcu arkadaşlarımı neler bekliyor bu ay? Nasıl enerjiler var sevgili kovalar için? Aha, fırlayarak geldi, hem de açık geldi. Hangi kart geldi? Aşıklar. Süper. Evet sevgili kova arkadaşlarım. İlk kartınız kendiliğinden gelmeyi seçti. O da aşıklar kartı. Bir karar aşamasına gelmiş olabilirsiniz hayatınızda. Bu sevgiyle verilecek kararları kapsıyor. Özellikle aşk, sevgi konularında evet, aşk lehine, sevgi lehine bir karar verilebileceğini gösteriyor. Belki de verdiğiniz o kararı, hatta muhatap olduğunuz bir flört meselesi ya da bir eş, bir partner söz konusuysa beraber Sevgi ve aşkla verilen kararı da gösterebilir bu anlamda. Ve bu bir eş ruhu bağlantısı gibi de gözüküyor sanki. Neler oluyor? Sadece aşkı göstermez tabii ki, hani iş konularında, iş dünyasıyla alakalı gerçekten sizin enerjinize, frekansınıza uygun bir kişi ya da kişilerle evet bir sözleşme, bir kontrat, bir anlaşma, bir uzlaşmayı da anlatabilir. Evet, ikinci kartınız Hıms, değnek onlusu. Evet, burada ağır bir yük var ama merak etmeyin, hedefinize yakınsınız. Fakat çok fazla şey yüklenmişsiniz. Bu da sizi epey yormuş gibi gözüküyor. Henüz böyle bir şey ortaya çıkmadıysa böyle bir enerji ortaya çıkabilir. Belki de verilecek belli hayatınızın belli bir alanında verilecek kararla ilgili olarak da üzerinize alacağınız yük ya da sorumlulukları temsil edebilir. Buna bir dikkat edin bakalım. Çok fazla yük almamaya çalışın. Özellikle boyunuzu aşan yükleri almamaya çalışın derim. Ha, aldıysanız bu vakte kadar o zaman bu yükleri mümkün olduğunca gerekli gereksiz yükler olabilir bunlar. Evet, maddi olabilir, manevi olabilir, enerjetik olabilir. Dolayısıyla hani neyin sizin için gerekli olduğunu yanınıza alıp bu şekilde yola devam etmek daha uygun olacaktır. Hatta bu kart sizden bir mola vermenizi, ara ara dinlenmenizi de tavsiye ediyor aslında. Çünkü bir sürecin sonuna gelmişsiniz. Aslında bir tamamlanma aşamasına geliyorsunuz. Fakat o ağır yüklerden dolayı hedefiniz çok kısa bir mesafede olsa da o hedefe varılamıyor gibi bir durum var nedense. Evet, kılıç yedilisi. Oh my gosh. Evet, biraz ikiyüzlülük, şerefsizlik kartı olarak da bilinir. Fakat başka bir açıdan kaçak göçek durumları anlatan, biraz dürüst olmayan, hatta samimi olmayan enerjileri anlatan bir kart göründü burada. Evet, önünüze çıkabilecek arkadaşlar dürüst olmayan enerji veya kişi ya da ortamlara karşı dikkatli olmanız için bir uyarı olarak geldi bu. Ama size de yöneltiyor soruyu. Yani kılıç yedilisi çıktığında kişi kendisine de şunu sormalı. Acaba ben ne kadar dürüstüm? Ben kime ne kadar samimiyim gerçek manada? Ya da ben kendime karşı ne kadar dürüstüm diye sormalı. Yoksa hani bir şeylerden kaçıyor muyum? Ya da birilerinden bir şey mi kaçırıyorum? Bu kaçırılan şey ya da sizden kaçırılan ya da sizin kaçırdığınız şey. Duygular olabilir ya da somut bir şey olabilir. Artık hani somutun içine her şey giriyor maddi anlamda. Elle tutulur, gözle görülür bir şey olabilir ya da soyut, yani elle tutulup gözle görülmeyen mesela duygusal ya da enerjetik bazda bir şeyler olabilir. Buna bir dikkat etmek gerekiyor. Önce elinizi vicdanınıza koyup evet ben gerçekten dürüstüm ve ben elimden geleni yapıyorum.
Kendime karşı da dürüstüm diyebiliyorsanız o zaman etrafınızdaki ikiyüzlü ve arka plandan iş çevirebilecek kişilere karşı gerek iş ortamı gerek aşk ortamlarında dikkatli olmanız gerekiyor. Buna bir kart seçebiliriz. Hatta şuna da seçebiliriz. Dur bakayım. <clears throat> Son kartınız. Son kart çok güzel geldi. Para dokuzlusu. <clears throat> Evet, sonuçta hani güzel bir yola doğru gidiyorsunuz ama dürüst olmayan yollarla değil, onu söyleyeyim. Ya da dürüst olmayan kişilerle değil. Siz refah bir dönem sizi bekliyor olarak göründü. Bugüne kadar neler ekip biçtiyseniz, hangi konularda uğraş verdiyseniz emeklerin karşılığınızı alacağınız bir dönem geliyor. Bu da bak dokuzlu bir kart, yani para dokuzlusu artık maddi anlamda da bir tamamlanma evresine doğru yaklaşmışsınız, yaklaşıyorsunuz. Fakat siz bu döneme yaklaşırken evet, sizi yolunuzdan alıkoyabilecek ağır yükler veya bir takım neydi belli olmayan kişiler, enerjiler ya da arka plandan iş çevirme ve kurnazlık enerjileri. Evet, bu biraz bu noktaya gelmenizi ne yapabilir, geciktirebilir. <clears throat> Buna bir dikkat edin sevgili kova arkadaşlarım. Yoksa hani sonuç olarak sizi güzel bir dönem bekliyor. Çok refah bir dönem. Maddi manevi hem içsel refah hem dışsal refahı özellikle maddi konularda evet keyifli bir dönemi gösteriyor. Artık bir takım takdirler ve ödüller toplayacağınız bir dönem var. Burada ayakları üstünde güçlü bir şekilde duran bir kadın var. Kadın erkek fark etmez. Erkekler de bizi izliyorsa <coughs> çok pardon, evet yani sonuçta hani ne yapıyorlar? Hem erkek hem kadın arkadaşlarım için Kova burcunu güzel ve kendi bahçesinin sefasını sürebileceği bir dönem bekliyor aslında. Ama şu kartlar ne diyor böyle? Evet, yani çok güzel başladık, güzel bitirdik. Fakat şu aradaki enerjiler biraz iç gıcıklattı. Evet. Dur şimdi onlara bir kart seçelim, toparlayalım sonra. Evet, değnek onlusu ne demek istiyor? Neyin yükü bu? O iki tane gelmeyi seçti. Aslında ikincisini de buraya koyalım. Aa, kupa dokuzlusu. Süper. Aha, 13 ölüm kartı. Evet, egonun ölümü ve ikiyüzlülüklerin, maskelerin ölümü gibi büyük bir dönüşüm süreci olacak belli ki sevgili kovalar için. Bir tane daha seçeyim bunun üstüne. Şimdi siz tırsmayın. Ölüm kartı aslında iyi bir karttır. Geçmişi tamamen arkada bırakıp okey, yeniye yol almak, güneşe yol almaktır. Bütün kabuklardan soyunarak.
Bu dönüşüm neyin dönüşümü? Evet. Değnek ikilisi. Evet. Bir seçim yapmak ve karar vermek zorunda kalıyorsunuz ya da kalacaksınız gibi bir takım dönüşümlerle beraber ki bu dönüşümlerin içinde arkadan iş çevirmeler, kurnazlıklar ya da kurnaz enerjiler, samimi olmayan kişiler ya da sizin samimi olmadığınız durumlar, bunlara tamamen son verilmesi gerekiyor. Ve ayrıca artık bir şeyleri sallantıda bırakmamanız gerekiyor gibi. Birileriyle ya da birisiyle bir belki iş yaşamında, belki bir projeyle ilgili bir uzlaşma, anlaşma söz konusu olacak olabilir. Fakat bir şeyleri çok evirip çevireceğiniz, biraz böyle atı alan Üsküdar'ı geçerken siz böyle miskinliğe, tembelliğe varabilecek atıl bir enerji içine girebileceğinizi, kararsızlık sebebiyle bir süre durağan bir enerji içinde olabileceğinizi gösteriyor. Yani burada işte kararlı olmak ve ne istediğini bilmek gerekiyor. Bunu yapabildiğiniz noktada ve gerçekten muhteşem bir dönüşüm geçirebildiğiniz ve geçmişle alakalı veya tüm o maskeli balolarla alakalı kabuklarınızdan sıyrılabilmeyi başarabildiğiniz noktada bak sizi çok güzel bir gelecek bekliyor gibi. Ya da öyle bir güzel sonuç bekliyor, pozitif bir dönem bekliyor. Şuradaki kupa dokuzlusu, bak burada söylemiştim, hedefinize az kalmış ama çok yükünüz var demiştim. İşte o hedefe varacaksınız illaki, merak etmeyin. Çünkü bir wish card geldi burada. Wish card'ın olması, aşıklar kartının olması, para dokuzlusunun olması, bunlar çok güzel olumlu enerjiler. Yani aslında sizi uğruna ne için çalıştıysanız, ne için mücadele verdiyseniz, ister iş ilişkisi ister aşk ilişkileri olsun, bunların bir tamamlanma noktasına gelebileceğinizi ve artık hani yüzünüzün güleceğini, kutlamalar yapabileceğinizi ve artık hayatın tadına varabileceğiniz dönemlerin açılacağını anlıyoruz. İşte bütün bunların arasında yalnız işte hayat dümdüz gitmiyor ya, bütün bunların arasında önemli olan mola vermeniz, ara vermeniz, okey? Ve size ait olmayan sorumluluk ya da iş, güç, görev her neyse veya enerji olarak bile olabilir, size ait olmayan enerjilerden arınmanız gerekiyor adeta arkadaşlar.
Çünkü bak eğer çok ağır yük alırsanız gerekli gereksiz birilerinin gerek iş yaşamında size yüklediği yükler, gerek yakın çevreniz, arkadaşlık ortamınız, belki de bir ilişkideki bir bunalım, ağır enerji, ağır psikolojik bir baskı da olabilir bu. Okey, bu devam ederse bu şekilde ve siz bu şekilde yola devam etmeye çalışırsanız ve kendinize nefes almak için, dinlenmek için, resetlenmek için bir alan ve zaman yaratmazsanız o zaman enerjiler burada bak başka türlü yani daha doğrusu daha ikiyüzlü ve daha işin içinden çıkılmaz hale gelebilir gibi gözükmekte. Çünkü belli ki bu yüklerin arasında belki sizin hayatınızda, sizin frekansınıza uymayan kişiler söz konusu olabilir. Bunlar iş arkadaşları, iş ortamlarındaki bazı bağlantılar veya özel bir ilişki ya da evlilik içindeki ağır psikolojik baskı durumları. Evet, yani kaçmak isteseniz de kurtulamadığınız ağır, böyle çok çok ağır bir enerjiyi gösteriyor çünkü bu. Ama merak etmeyin, bak şurada bir gökkuşağı gibi bir şey de çıkmış. Aslında senin geleceğin parlak diyor. Fakat diyor işte fazlalıkları atman gerekiyor. Atmazsan çünkü yine böyle hırlaşabileceğin veya senin arkandan kaçak göçek davranabilecek kişilerle muhatap olabilirsin. Ya da sen bir şekilde manipüle edilip birilerine karşı dürüst olmayabilirsin. O noktada da işte bir şeylerin, o güzel zamanların sana gelmesi gecikebilir. Dolayısıyla burada sen eğer böyle davransan bile gerçi ne oluyor? Doğal bir son geliyor bak burada. Ölüm kartıyla. Yani bu ne demek? Bak bunun üstüne çektik. Değnek yedilisinin. Aa, pardon, kılıç yedilisinin. Evet, iki yüzlülük kartı. Veya dediğim gibi çalıp çırpma, mal mülk kaçırma, duyguları kaçırma, her neyse artık o. Evet. Yani böyle bet enerjilerden uzak durun derim. Durmazsanız bile eninde sonunda bak doğal bir son geliyor. Yani belki de bir dış etkiyle sevgili kovalar artık bunları bırakmanız gerekiyor. Ya da bu tip kişileri bırakmanız gerekiyor. Ve artık kabuğunuzu soyacağınız, kendi özünüze yaklaşacağınız ve sizi geride tutan enerjileri, belki geçmişte hesaplarını kapatamadığınız bir takım hesaplar kapanacak olabilir sevgili kova arkadaşlarım.
Evet, tabii biraz böyle bir dönüşüm dönemiyle birlikte kafanız karışabilir ya da ne yapacağınızı bilmeyebilirsiniz, kararsız kalabilirsiniz. Belli bir yön tutturmakta iki ara bir derede kalabilirsiniz. Belki iki kişi, belki iki iş, belki iki yol arasında kalabilirsiniz. Fakat bu durumu da uzatmamanız öneriliyor. Çünkü uzatırsanız her şey çok yüzeysel hale gelebilir. Bu sefer belli bir, yani ne istediğini bilememek ve iki ara bir derede debelenmekten dolayı sadece hayatın gözlerinizin önünden geçip gidişini izler konuma düşebilirsiniz. Bu da atıl bir enerjiyle sizi geride tutabilir, ilerlemenizi engelleyebilir. Bu yüzden ne istediğinizi bilerek artık kararlı olmanız ne yapacak? Yolları açacak ve kendi yetenekleriniz, kendi bilgileriniz ve bugüne kadar uğruna çabaladığınız bir şeylerin artık sonucunu görmeye başlayacaksınız. Takdir ve refah dönemi var burada. Okey. Evet, öncelikle aşıklar kartıyla başlamıştık. Oraya da gözüm gitti şu an. Yani burada bazı arkadaşlar belli bir ruh eşi bağlantısı içinde oldukları bir kişiyle belki yeniden buluşabilir, yeniden karşılaşabilirler. Ve sevgi lehine, aşk lehine karar alabilirler. Almış da olabilirler şu vakte kadar. Kimileriniz iş anlaşması, sözleşme, kontrat gibi durumlar ya da belli birileriyle uzlaşma içine girebilirler. Burada sevgiyle verilen kararlar olduğu için çok pozitif bir dönemi temsil ediyor tabii ki. Evet, güzel arkadaşlıklar, güzel bağlantılar da söz konusu olabilir ya da olmuş olabilir. <clears throat> Ve bununla birlikte gelecek olan kutlamalar var gerçi. Evet, kutlama dönemi var. Partileşmeler, içkiler, hayatın güzel yönlerine odaklanmanız söz konusu. Fakat şu enerjiyi biraz ekarte edebilirseniz. Yani burada aslında çok şey yaşamışsınız, çok bir takım deneyimler elde etmişsiniz hayattan. Fakat üzerinize vazife olmayan bazı yükler ya da görevler üstlenmiş bile olabilirsiniz diyor. Bu iş yaşamında da olmuş olabilir. Veyahut kimileriniz duygusal yük çok fazla üstüne almış olabilir. Anlatabildim mi? Yani bu eğer hani iş konusuyla alakalı yüklerse bunları böyle birilerine pay etmeniz ve siz size ait olana odaklanmanız gerekiyor. Onun dışında duygusal yükse eğer bundan kurtulmak için belki kendinize bir mola vermeniz ve kafayı tekrar toplayıp netleştirmeniz gerekiyor olabilir. Çünkü bu yüklerle, bu ağır enerjiyle önünüzü net göremediğiniz bir takım durumlar söz konusu. Yani hedef yakın ama hedefi belki çok net göremiyorsunuz ya da görüş açınız bulanmış gibi bir durum da ortaya çıktı burada.
Evet ama dedik ki yani işte bu görüş açınızı bulandıran, sizin biraz izin vermenizle beraber dürüst olmayan kişi ya da enerji ya da ortamlar söz konusu olabilir. Bunları bitirmek gerekiyor tamamen. Çünkü ölüm kartı çıktı. Yani bunların dönüşmesi gerekiyor. Hayra dönüşmesi gerekiyor sevgili kova arkadaşlarım. Ve artık ilerleme ve güneşe yol alma vakti. Okey? Evet, çünkü bir wish kartla dilek kartıdır bu. Sizi bekleyen yani güzel bir şeyler var. Dilekleriniz gerçekleşiyormuş gibi bir takım anlar da yaşayabilirsiniz. Ama dilekleriniz gerçekleşiyormuş gibi anlar yaşarken sefahat alemine de dalabilirsiniz. Bu olumlu bir karttır ama şöyle bir uyarısı da vardır. Hani ye iç eğlen, hayat bana güzel. Bunları yaparken kupalar, işte içkiler, partiler ve beş duyunun hazzına erişirken veya bir yerleri gezip görürken, tatil yaparken odur budur neyse, yani duygularınızı, bedeninizi eğlendirirken, dinlendirirken. Bunu da çok abartmamak, çünkü abartılırsa ilişkilerde laçkalığa yol açabilir, artık anlamsızlığa yol açabilir, boşluğa götürebilir bir süre sonra. Çünkü her şeyin abartısı dengeden çıkıyor, değil mi? Yani hiç, yani bir orta yol bulmak lazım. Dengeli ya dengeli eğlenmek gerekiyor ya da sorumlulukları ne yapmak gerekiyor, unutmamak gerekiyor. Evet, kimileriniz iş yaşamında da evet güzel zamanlar, kutlamalar ve belki bir yükselişiniz söz konusu olacak olabilir. Ya da zaten yüksek bir konumdaysanız yine takdir edilecek olabilirsiniz. Bugüne kadar hayal ettiğiniz bir şeyler açığa çıkıp gerçekleşip tezahür edecek olabilir. Evet. İşte bu güzel enerjilerin açığa çıkabilmesi için sizin de biraz daha net olmanız lazım. Net olmak için mola vermeniz lazım, dinlenmeniz lazım. Belki kendinize evet bir tatil ayarlamanız iyi gelecektir. Ya da böyle tabiatla, doğayla iç içe, okey. Yani bir yerleri gezmek, deniz kenarı, parklar, bahçeler, bağlar, efendim ne bileyim çimenlik, piknik alanları, o ya da evet birçok kişinin olduğu ormanlık alanlar da olabilir. Çok derinlere dalmamak suretiyle ve aynı zamanda böyle hani topraklanmanız belki gerekiyor. Biraz tabiat, doğadan beslenmeniz gerekiyor olabilir sevgili kova arkadaşlarım.
Yani belki birçok işi bir arada yapmaya çalışmış olabilirsiniz. Bu da sizi yormuş olabilir. Hem duygusal hem psikolojik yük hem maddi anlamda yükler de söz konusu olabilir. İşte bu ağırlıkları atmak gerekiyor ve hayatınızda bir belki eliminasyon ve bir sağaltma yapmanız gerekiyor. Çünkü aslında sizi çok olumlu bir dönem bekliyor bu anlamda. İşte kendinize belki o boşluğu vermeniz gerekiyor. O alanı ve zamanı tanımanız gerekiyor. Okey? Ne demiştik? Şerefsizlere karşı dikkatli olun. Siz de kendinize karşı dürüst olun. Çünkü dürüst olmayan kişi burada kendi tuzağını hazırlıyor. Tamam mı? Yani ava giderken avlanabilir. Kurnazlık yapıp akıllı olduğunu zanneden ve kaçan kişi ya da çalıp çırpan kişi, her kimse o. Bu yüzden işte bu tip enerjilere, bu tip duygulara karşı dikkatli olmanız gerekiyor. Zaten bunları tamamen bitirmeniz söz konusu olarak göründü burada. Artık siz eski siz olmayacaksınız gibi. Çünkü kabuk değiştiriyorsunuz sevgili kovalar. Transformation nedir? Dönüşüm kartı, ölüm kartı. Yani artık egonun ölümü veya işte bu iki yüzlü dünyanın bitişi, geçmişin toksik elementlerinin artık tamamen arkada bırakılması ve yepyeni bir kimlik, yepyeni bir dönem, yepyeni bir çağa başlamanız, yepyeni bir bilince uyanmanız söz konusu olacak gibi gözüktü. Bu bir ihtimal tabii olarak gözüktü. <clears throat> Fakat bu dönüşümleri geçirirken çok fazla oyalanmamaya, evet, ya fikirler arasında oyalanıp da teorik olarak kalmamasına fikirlerin dikkat edin. Ya da iki şey, iki yol, iki seçim, iki kişi, her neyse o iki arada bir derede kaldığınız, burada ne istediğinizi tam olarak bilmeniz ve kararlı olmanız gerekiyor ki istedikleriniz daha hızlı bir şekilde gerçekleşebilsin. Gerçekleşecek mi? Bence evet. Yani olumlu bir dönem var çünkü. O da refah dönemi. Evet, artık burada gücüne güç katmış ve hem maddi anlamda hem manevi anlamda hayatın lüksünü ve güzelliklerini yaşayan birini görüyoruz. Evet, bu da sizi temsil ediyor. Hatta kimseye gerek duymadan, evet, kendi başınızla kaliteli bir vakit geçirmek isteyeceğiniz, kendi kendinizle keyifli vakitler geçirerek bundan zevk alacağınız ve Bunu tercih edeceğiniz bir dönemi de görüyoruz. Bazılarınız belki aşk ya da flört konularında kaçamak yapabilirler. Bir ilişkinin zengin yönlerini yaşayabilirler. Yalnızsanız yalnız kalmak bile keyifli gelecek gibi gözüküyor. Çünkü burada içsel ve dışsal olarak her şeyi tas tamam birisini görüyoruz. Okey, ama tabii bu noktaya gelene kadar da bir takım merhalelerden geçmiş bir kişi var. Bunun da tabii takdirini ve beğenisini toplayacağınızı görüyoruz. Hani yapıp ettiklerinizin. Maddi anlamda da kazançlar var. Bu büyük balık kartıdır aslında. Yani büyük balığı yakalamanız da söz konusu olabilir <clears throat> sevgili kova arkadaşlarım. Evet, söyleyebileceklerim aşağı yukarı bunlar. Daha fazla mesaj almak istiyorsanız belki bu yorumlarla da bağlantılı olabilir çünkü yükselen ve ay burçlarınızla ilgili videolara da bakarsanız kafanızda artık harmanlayıp daha iyi belki anlaşılır hale de gelebilir. Size de iyi bayramlar diliyorum sevgili kovalar. Ve ne diyorduk, ne yapıyorduk değil mi? Alma verme dengesini sağlıyorduk. Abone olup tüm bildirim zillerini açıyoruz. Beğeni butonuna tıklıyoruz. Ve böylece alma verme dengesini sağlıyoruz. Tabii isterlerse gönlü zengin arkadaşlarım videonun altında teşekkürler butonu var. Oradan bağış mahiyetinde kanalımıza destek olabilirler. Çok teşekkürler. Evet sevgili kova arkadaşlarım, sizlere de sağlıklı, bereketli, huzurlu bir Haziran ayı diliyorum. Bye bye.